Ben lisedeydim, bir arkadaşımız vardı. Bilim Teknik diye bir dergi var. Onu böyle takip eder. O biraz böyle bilim teknik, o zaman şimdileri bilmiyorum yani. Biraz ateist zihniyette olan bir şey. Böyle arada bir şey veriyordu, poster veriyordu. Getirdi bana böyle. Böyle şey çarşaf gibi açtı. Kocaman böyle bir şey vermiş. E, dev bizim bir şeyimiz var. İnsanı şimdi daha da büyüttün onu. Hubble diye bir teleskop var. Şimdi onu herhalde on on beş parçayı birleştirerek yapıyorlar. Uz- hatta uzaya gönderdiler. Daha önce dünyadaydı. Onunla çekilmiş iki tane galaksinin ikisinde de diyor yüz milyar yıldız var. İki galaksi. Birbirinin içinden geçerken resmini çekmişler. Altta yazıyor. Bir tanesi çarpışma. Abi biz sokakta giderken birbirimize çarpışıyoruz. Ben sağa gidiyorum, tam sağa gidiyorum. Selamun aleyküm. Bari tanışalım <laughs> diyor ya. Ne yapalım şimdi yani? Ulan ko- kocaman caddede yüzer milyar yıldız iç içe geçecek de. Subhanallah. Allah semada haşmetini gösteriyor. Saltanatının şaşasını gösteriyor. Diyorlar ki çıplak gözle görülen yıldızların toplam sayısı denize nispeten bir çay kaşığı kadardır.